Selamlar millet, yeni bir Fortnite batte royale videosuna hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Eğer sorarsanız da benim teşekkür ederim. Bugün bildiğiniz üzere oyuna yeni bir sezon geldi ve bugün hep birlikte yeni sezona tepki vereceğiz. Bakalım nasıl bir sezon olmuş. Ben de ilk defa giriyorum oyuna. Önceden şöyle videoyu açmak istedim ki direkt kendi tepkilerimi verebileyim. Siz de onları görün diye. Basıyorum Battle Royale'e. Bakalım yeni gelen ne var? Hiçbir şey hakkında bilgim yok. Sadece arka tarafa baktığımda Superman falan var. Neyse tamam.
Sonra aniden diğerleri çıka geldi.
Adada garip olaylara artık alışmış olsak bile daha önce böyle bir şeyle hiçbirimiz karşılaşmadık.
Superman. Güzel olmuş bak o. Aa. E sıfır noktası patladı. yedinci sezon istila. İlginç. Aha şey, yediliden lider olan. Patladığı için tabii suya düştü. İlginç. Aha. Savaş bileti. Bakalım savaş biletinde neler var.
Beni dinleyin. Fazla vaktimiz yok. Savaşa girmemize ramak kaldı.
Demek ki yeni sezondaki event bunlarla alakalı bir savaş olacak belki de.
Hem de anlayamadığımız bir düşmana karşı. Kazanma şansımız düşük.
Değişik kostümler.
Aramızda işgalciler geziyor.
Oha. Ya getirirler yine saçma sapan bir silah.
Ancak onlarda olmayan bir şeye sahibiz. Savaşmak için bir sebep. İster buralı olun, ister başka bir gezegenden.
Oo, uzay gemisine binebiliyoruz. <laughs> Bu çok iyi.
Bu ada bize ait.
Oo, süper gözüküyor uçma olayı.
Savaş istiyorlarsa istediklerini vereceğim.
Yeni sniper olabilir şu. Lazer silahları basılı tutuyor abi ama daha görmeden bir şey demek istemiyorum ama Yani ilk görünüşte şu lazer silahları pek hoşuma gitmedi gibi. Şimdilik almayacağım ama. Oo, Ferrari'nin yeni tarzı. İyi, beleşten şey. Savaş yıldızı. Eski sisteme mi geri dönmüşler? Bir dakika, savaş bileti. Aa, eskiden de böyle bir sistem mi vardı yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum? Ben de yanlış hatırlıyor olabilirim ama eski sisteme de dönmüş olabilirler. Şimdi ben mesela savaş bileti ödülleri diye baktığım zaman savaş bileti biraz değiş, hatta bayağı bir değişmiş. Birinci sayfada bunlar var. Böyle çok beklemeyeceğim, hızlı hızlı geçeceğim. Yine yüz papel veriyorlar. Şu neymiş? <laughs> Ha, çok iyi. Sonrasında böyle bir kostüm var. Onun bir tarzı var. Bu kostüm ince bir kostüm olduğu için kullanılabilir. Sonrasında deri değişimi. Bunun bir tarzı. Güzelmiş bu. Ee, silahlara bakmayacağım. Zaten neredeyse her sezon aynı şeyler geliyor. Burada teneke yine kullanılacak bir kostüm değil. Arkada petler gelmiş. Şu güzele benziyor. Doktor Sloan. Yani bu benim hoşuma gitti. Bu kullanılabilir. Hatta şu falan da güzel. Harbiden beğendim bunu. Bu biraz gelişmiş. Bunun gelişmesi ve en sonunda da Rick Sanchez diye bir kostüm var. Ya güzel kostüm de yani pek önceki sezonun hikayesiyle bağdaştıramadım. O yüzden pek sevdim diyemeyeceğim Battle Pass'i ilk görünüş olarak. Ama bakalım. Arka plan bu şekilde olmuş. Baya yeni bir şey gelmiş. Zaten şimdi direkt bir oyunu girip bakacağım. Neler yeni gelmiş diye. Şimdi direkt maça geçelim. Bu arada eğer savaş bileti almadan önce benim kodumu yazıp savaş biletini alıp ve bunu Discord üzerinden bana S S'leriyle ulaştırırsanız önümüzdeki sezonda, yani sekizinci sezonda bir veya iki kişiye savaş bileti çekilişi yapacağız. Ee, bu olay önümüzdeki sezon gelene kadar devam edecek. Eğer benim kodumla savaş biletini alırsanız S S'ini Discord'daki çekiliş kanalına atmayı unutmayın. Zaten Discord linki açıklama kısmında var. Oraya da gelebilirsiniz dedikten sonra onu da en azından söylemiş olalım. Yeni tarzına bir bakmak istedim. Yani güzel gözüküyor aslında ya. Aa, bir dakika, yeni map. Bunlar niye böyle gözüküyor acaba şimdi? Burası tabii kocaman bayağı bir değişti. Haritanın böyle görünüşünde bazı değişiklikler olmuş. Ve bence hoş olmuş. Oo, çok iyi gözüküyor yalnız. Bir de şu an belki de bende yeni gelen bir ayar olacaktı. Sanırım o açık olabilir. Normalde benim görüş uzaklığım destansı değil. Düşürmüşler. Neyse.
Şimdi yalnız kocaman bir şey. Yani yeni gelen bölgelerden birine gitmek gerekiyor tabii ama ya çıkabilir miyim oralardan bilmiyorum. Ama yine de gideceğim. Şimdi şöyle değişik şeyler var. Kırmızı kırmızı. Harita yine böyle bir e, önceki sezonlarda olan karmaşaya doğru gidiyor gibi ama hadi bakalım, şurada yine morlu bazı şeyler var. Böyle bu arada ben trailer izlerken ki fark ettiğim bir şey var. Ee, nedense böyle sürekli eski karakterleri göstermişler. Eski sezonlarda olan karakterleri. Bu da belki herhangi bir olaya işaret olabilir. Şimdi şöyle bir inelim. Ya şimdi benim aklımda şöyle bir soru işareti kaldı. Önceki sezon Jones ile bizim ajanla alakalı bir sezondu. Şimdi birden bambaşka bir şeye dönüştü. Oha, e, hikayenin devamı ne olacak? Mesela e, trailer'da kurtarıcı denize falan düşüyor. O yüzden yani oraları tam bilemedim. Bütün sezonu bekletecekler mi yani bir daha herhangi bir şey görmek için? Zaten geçen sezon da beklemiştik. Neyse. Aa, vuramadım. Oo, enerji tüfeği. Yeni gelen bir silah. Aa, scope olayı çok iyi değil mi? Bir dakika, bunu bir yerde denemem lazım benim. yüzde yüz eminim ki bu basılı tutmayla alakalı bir silahtır. Aa. Uy. <laughs> Süpermiş bu. Sniper olarak geçiyor muhtemelen. Tek sefer bastığımda peki atıyor mermi? Ha, yok. Oho. Çok iyi silah ama e, biraz bekleyerek vuruyor. O yüzden böyle sniper'la koşan birine vurabilir miyiz bilemiyorum. Çok önünde tutmamız lazım. Aa, şurada biri var. Silah deneme fırsatı. Ah, kaçırdım. Böyle ilginç bir yer var. Aha, o şeye benziyor burası. Ee, büro vardı ya hani, teşkilat. Oradaki olaylara benziyor. Burada bir şey diyeceğim, bir dakika. Roket gözüküyor abi. Şu roket değil mi? Abi bir şeyler olacak. Önümüzdeki sezon şu roketlerle alakalı bir şey olabilir. Şimdi burada yine... Allah, bu ne lan? Oo. Dur dur, ben şunu bir alayım. Aman aman. Bir dakika, bir şey diyeceğim. Buraya girmek imkansız ki. Bunların canı da fazla.
Oy tek de yemiyor. Dostum. Nesin sen böyle ya? Abi bunlar ölmüyor ki. Doktor Slone. Aa bir dakika dur dur. Taşı. Eğer bunu öldürürsem özel bir silah çıkabilir mi? Boss mantığında. Umarım öyledir. Aşağıda adam varsa o da gitsin. Bakalım. Ay aynen öyle. Ama adam gelecek bir tane şu an. Benim buradan kaçmam lazım. Dostum dur ya. Aa bu ne? Oo, oha süper bir şey bu. Abi bir canı var. Bir canı var. Ya normal bir maç atamayacak mıyım ben ya? Hayır. Hayır. Git buradan, ben yokum burada. Lan. Evet, yeni gelen yerlere ufaktan da olsa baktığımıza göre şuralar kaldı ama bunun çok değiştiğini düşünmediğim için şu tuhaf tesise tekrardan bir gitmek istiyorum ve güzel bir maç çıkarmak istiyorum. Yani, ee, aslında ilk bakışta sezonu böyle pek beğenmedim trailer izledik, izlediğim zaman ama şu an baktığım zaman tri-, e, sezon benim hoşuma gitti. Bayağı değişik şeyler var. Ne kadar süreceğiyle de alakalı. Çok uzun sürerse tabii sıkar ama umarım çok uzun sürmeyecek bir sezondur. Ulan. Hop. Tamam bu gitti. Bu arada sensimi değiştirdim ve sanırım şu an sensim daha iyi. Öbüründe çok fazla böyle adamların olmadığı yerlere doğru sıkıyordum. Şu an sensim daha iyi gibi geldi bana. Aa gördüm. Hop gel buraya gel buraya gel buraya. Canın az artık. Lan nereye kaçtın? Ha tamam bu da gitti güzel. Oh be abi yemin ediyorum şu eski silahlar kadar güzel bir şey yok ya. Ciddi anlamda söylüyorum. Neydi o geçen sezonki saçma sapan silahlar? Aha şimdi orada V S'ler var. Tık diye şunu atarsam. Gerçi adamların yeri gözüküyordu ama daha rahat görebiliyorum böyle. Ana o da öldü. He bu arkadaş öldürmüş. Gel bakalım. Ah!
Aa bir dakika dur dur. Hızlı basamadım, hızlı basamadım. <laughs> Bu da eskilerden bir taktikti. Ve çok güzel bir taktik. Aşırı seviyorum. Hop sen şöyle bir düş bakalım. Ay adamın silahlarına bak. Dur şunu al. Ee, burada bir karışıklık var. Burası şu an pek hayırlı bir yer değil. Şöyle uzaklaşmak lazım buradan. Işın tüfeği. Aa bir dakika dur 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 hiç gerek yok. Aa ışın tüfeği mantığını sevdim. Hop bu da gitti. Bir kişi var. Şu an bu yakınlarda bir arkadaş daha var. O da burada. Gel buraya, gel buraya. O da gitti. Harika. otuz altı vuruyor ya. Çok düşük geliyor bana. Aa aşağı düştüm. Bak bu iş iyi olmadı. Ben ne zaman aşağıda olsam V S kaybediyorum. Bu kadar hız bana fazla. Uzun zamandır oynamayan birine bu hız fazla. Oo bayağı hasar aldım. Canım kardeşim git can bas. E şimdi sen naneyi yemedin mi? Yemedi çünkü adam geliyor. <laughs> Çok iyi ya. Of. Bu arada bu video bu kadar. Zaten e, yeni sezonu tanıtmak amaçlı bir videoydu. Bundan sonra bir gameplay videosu gelir.
Yeni sezon benim cidden aşırı hoşuma gitti. Ee, yani diyeceklerim bu kadar. En azından ufak bir maç atmış olduk. İkimizin de oradan atlayarak ölmesi de zaten ilginç bir olaydı ama olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi eğer benim kodumla Battle Pass alırsanız Discord üzerinden S S'ini atıp çekilişe katılmayı unutmayın. Ve daha fazla Fortnite videosunun gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.